Roblox adamcığım nasılsın kardeşim?
Sağ ol kankacığım, çok iyiyim. Roblox çöktüğünden beri artık G T A'dayız. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de ne yapayım iyiyim. Gördüğün gibi iki tane araba aldım geldim de bunlarla takılak diyorum ya.
Oo, takılalım takılalım. Bu ne kanka?
Tabii.
Bu araba ne?
Bin bakayım bu arabaya.
Oo, bir dakika oğlum, bu Audi Q sekiz. Seninki neymiş?
Evet benimki de X yedi kardeşim.
X yedi. Vay canına.
Evet.
Efsane bir...
Benimkinin bir içi var var ya, aklın hayalin durur.
Bakacağım kanka şimdi seninkine.
Hop.
Oh döşemede. Oğlum ben buna sığmadım ya. Vallahi sığmadım.
Hani bir şey olmaz. Kafan sığmadıysa bir şey yok ya. Kafan sığdıysa sorun yok.
Kafam sığdı. Bir de seninkine bakalım şöyle içinden.
O. Gel benimkine bak. Hatta sen benim şoförüm ol.
Oo.
Sür direkt.
Hayır kanka, senle bugün bugün yarış yapacağız, tamam mı? Dur bakayım bir.
Yarışma en sevdiğim.
Evet ama arabanın içini göremiyorum abi. Cüssem çok büyük benim ya.
Tamam ineyim bir şey olmaz. İn in bir şey.
Tamam tamam.
Allah.
Peki kanka, bu videoya kaç beğeni isteriz? He?
on bin beğeni gelir kardeşim.
Hadi bakayım arkadaşlar, on bin beğeni atmayı unutmayın. Kanala abone değilsek de abone olalım. Bekle.
Evet.
Şimdi kanka.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Kanka aç farları. Oğlum nereye geldik? Ne oldu sana?
Kanki bilmiyorum oğlum ne oldu? Ben tipim mipim kaydı bir anda.
Kanka ben de düzeldim. Roblox moduna çıktım. Ne hale geldik ya?
<laughs> Ana vallahi ya.
Aa, yarışacağız mı?
Bu senin araban mı kırmızı?
Bu, bu benim kanka. Hadi yarışalım o zaman.
Oo hadi yarışalım.
Hadi.
Ben başladım gidiyorum.
Ben de başladım. Geliyorum kankacığım.
Kanki Allah'a emanet.
Oğlum sen ne yaptın? Turbo mu kullanıyorsun?
<laughs> Hayır.
Ha?
Arabanın orijinal hızı.
Abi sen turbo murbo bir şeyler var sende ya.
Bak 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 bu turboları da E ile kullanıyorsun bu arada söyleyeyim de.
Ama ama sen beni buraya gönderdin, bomba atacaksın değil mi çakal?
<laughs> Aa işlemedi işlemedi işlemedi.
Çakal seni. Vuramazsın oğlum.
Kardeşim beni biliyorsun ben trollüm zomik olaraktan trollük benden soruluyor.
Aa! Aa!
<laughs>
Abi düştüm ya. Nasıl geleceğim?
Aşağıyı boyladın bebeğim. He?
Nasıl geleceğim oraya geri?
Kanki F'ye basılı tutunca geliyorum be.
Ya öf. Öldüm gene ya. Neyse geldim, dur bekle.
Yine mi öldüm?
Neredesin?
Gel.
Neredesin?
Kanki ben o ünlem işareti var diye orada bekliyorum. Senin gene şabalaklığını bekleyeceğim.
Tamam geliyorum.
Hadi gel bekliyorum.
Geldim. Geldim. Bak sende bomba var değil mi çakal? Bak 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 ateş ediyor. Ateş etme. Ateş etme.
<laughs> Tamam tamam etmiyorum hadi. Bak.
<laughs> Oğlum bu ne?
<laughs> Kendi uçtu.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Hadi hadi devam et. Neredesin?
Kanki ben öldüm.
Öldün mü? Gel bekliyorum abi.
Evet bak.
Gel hadi gel.
Allah'ım yarabbim çıldıracağım ya. Sen neredesin?
Kanka gel, seni bekliyorum.
Bak bak.
Gel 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 gel.
Hop kardeşim Allah'a emanet.
Hadi bakayım.
Abin geçer bebeğim.
Helal.
Gel gel. Neredesin?
Geliyorum. Tam arkandayım. Solucan deliğine girdik. Bekle.
Oğlum ben hiç gaza basmadan seni geçebiliyorum.
Geçtim seni. Emin misin?
Bayağı geçtin kanki öyle değil.
<laughs>
İşte bakın gördüğünüz gibi bakın çok havalanmanın. Abicim havalanmayacaksın.
Evet evet.
Gaza gelmeyeceksin.
Ne oldu? Nereye gittik?
Bakalım buradan nasıl uçacağım? Oradan uçman.
Ah.
Abicim bana ne oldu ya?
Ya nereye düştük oğlum? Niye buraya <laughs> düştük ya?
Sen neredesin?
Düştüm oğlum, o arada bir tane boşluk varmış.
<laughs> Evet biliyorum oradan düşeceğini görecektim de göremedim.
Sen de mi düştün?
Yok kanki ben düşmedim.
Ya sen çok çakalsın. Nereye gittin? Oğlum hani su arabalarla yarışıyorduk biz. Ne ara buraya geldik ya?
Kanki ne bileyim anlamadım. Bir tane verdi bize böyle turuncu sana kırmızı. Sen neredesin oğlum?
Aman. Oğlum bu ne ya? Bütün engellere düşüyorum ya. Hadi.
Harbi mi? Ben seni göremiyorum sen.
Gel gel, ben dayak yemiş gibiyim. Ağzım yüzüm kaydı. Neredesin sen?
Oğlum sen benim önüme geçmişsin.
Oho.
Yaktım senin çıranı baby.
Sen geleceksin de.
Baby şap tut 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 baby şap tut tut tut.
<laughs> Baby shark dedi. İşte budur.
Kardeşim işte budur, göstereceğim ben sana.
Oha. Ne, bomba mı aldın çakal?
Tabii ki.
Ha neredesin?
Ulan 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 ben geliyorum bak.
<laughs> Düştü gidiyor.
<laughs> Evet. Allah be.
Oo.
Oğlum çok kötü düştüm ya.
Kanka ben tamir aldım, arabam düzeldi.
Harbi mi?
Evet, sen neredesin? Gel, bekliyorum kardeşimi.
Kanki ben bir tık arkadayım.
Gel.
Bekle de beni birlikte yarışalım.
Tamam gel gel.
Bak ben sana hiç üçkağıtçılık yapmadım. Elimde o kadar silah neyim vardı, vurmadım mı?
Tamam kankam gel. Hadi bekliyorum.
Hop, geliyorum kardeş.
Neredesin? Hadi kardeş.
Geliyorum geliyorum.
Ne oğlum?
Geliyorum kardeş.
Oğlum sen nereye gittin? Önde misin?
Kanki üst yoldan geliyorum. Yok lan arkandayım.
Ha. Tamam gel.
Bak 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 üçkağıtçıya bak.
Ne oldu?
Sen niye bir... Abi! Hayır.
<laughs> Evet, G T A Online'dayız arkadaşlar.
Hayır.
Yapıştırıyoruz ya. Hadi bakayım.
Evet, G T A Online'dayız arkadaşlar ya.
Aa, vuramadı, vuramadı, vuramadı. Çakal Carlos. Çakal seni.
Sen şunu bir al. Kanki güle güle. <laughs>
Oha! Nasıl vurdun oğlum havadayken beni?
C dört attım kanki.
C dört mü attın?
Üçkağıtçılık yaptım. Evet.
Ama ama bak bu C dört atma olayı hiç hoş değil ya.
Sen neredesin?
Hiç hoş değil yani. Ben başladım.
Ama kanki sen beni öldürdün de ben seni öldürmek zorunda kaldım.
Tamam, bir daha birbirimizi öldürmeyelim. Hadi devam et.
Yo benden ne?
Bak öldürürsen ben de seni öldürürüm.
<laughs>
Ben de seni öldürürüm o zaman.
Buyur gel kardeş. Bir bak. Oğlum bak benimle artistlik yapma bak.
<laughs>
Benimle aynı kaşık altında oturamazsın.
Ka- sen kaşığa mı oturuyorsun?
Ha?
<laughs>
<laughs> Hayır lan o anlamda demedim.
Hay Allah'ım yarabbim, nasıl bir ruh hastasısın sen ya. <laughs> Hay Allah'ım.
<laughs>
Evet geliyorum.
Gel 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 gel.
Geliyorum. Neredesin oğlum sen?
Kanki ben kaleye çarptım.
Kaleye mi? Abo, bu parkur neymiş böyle?
Hadi gel hadi. Hadi tam basket.
Oley!
Helal be. Helalsin aslanım Mithat.
Bomba mı aldın çakal? Sen niye buradasın?
Yok lan almadım. Seni bekledim.
Hadi gel kardeşim benim. Bomba almış.
Oo!
Bomba almış.
Oo! <laughs> Aşağı düştü.
<laughs> Ya olmaz ki böyle ya.
<laughs> Hadi gel bekliyorum seni. Hadi gel.
Geçtin mi sen orayı?
Evet.
Abi ben bu dönemeçli yerleri hiç sevmiyorum ya. Niye ben geçemiyorum? Ben hiçbir zaman...
Hadi gel bekliyorum hadi gel. Lan ne yaptın oğlum?
Abi şaka mı bu ya?
<laughs>
<laughs> Lan, sinirlerim bozuldu.
Nereye gittin lan?
Oğlum tam nereye gittim ya? Ben niye buraları geçemiyorum ya?
Kanki geçersin aslında da bir tık yavaş gelmen lazım.
Doğru, çok gaza bastık. Tamam. Burada freni basalım, tamam, çok güzel. Al canım.
Hayır hayır, bir de ezdi ya, vuramadım.
<laughs>
Oğlum yaktım senin çıranı, bekle lan.
Sen kimi vuruyorsun? Kuş mu vuruyorsun? Hayırdır birader? He?
Kuş mu vur? Kardeşim yaktım senin çıranı.
Kardeş. Vay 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 çakal. Çakal seni.
Allah, mermim bitti.
Oo. Oo, tamir de aldım, süper. Bak bak çakal Carlos.
Bekle oğlum.
Bekliyorum lan, gel hadi gel. Hadi gel, neredesin?
He? Tam arkandayım bebeğim.
Neredesin? Gel.
Bebeğim hep seni düşündüm lan. Seni diyorlar.
<laughs>
Hani reçetem. <laughs>
Ay çakal seni, çakal Carlos ya.
Neredesin?
Bir dakika dur, daha doğmadım ki. Çok geç doğuyor benim.
Kanki mouse'un sol tıkına bas bas ya. Bas çek bas çek yapacaksın.
Ha, basçık yapacağım, tamam dur.
Oğlum sana kırk kere söyledim arkadaşlar. Şuna bir yazın, bir cahil yazın ya.
Tamam hadi.
Bir cahil kaya yazın ya chat'e.
Hayır, cahil sensin ya. Sensin cahil ya, bak bombayı aldım.
Ya bırak ya.
Güle güle.
Hadi geç lan, birinci olma.
<laughs>
Oğlum lan birincilik son. Ana. Hile yaptı arkadaşlar.
Birinci. İşte budur. Birinciyim.
Oğlum böyle bir hile yok ya. Gerçekten yaptığın hile gerçekten akıllara sığmaz ya.
<laughs>
Öf ya.
Ya kankicim ya, güzel savaştık, güzel dövüştük. on numaraydı, beş yıldızdı.
Vallahi ya.
Neyse artık bir dahaki bölümde görüşürüz o zaman. Kendinize iyi bakın, bay bay.
Bay bay.